İsrail'in Gazze Savaşı ile ilgili yeni planı bölgede sıcak tartışmaları beraberinde getirdi. İsrail Başbakanı Netanyahu ilk olarak on Aralık'ta Gazze ile ilgili planından bahsederken Philadelphia Koridoru'nun İsrail'in kontrolü altında olmasını istediğini söyleyerek yeni bir tartışmayı gündeme taşıdı.
שאנחנו דואגים ובוכים איתו, אבל מנגד.
İsrail'in göz diktiği Philadelphia Koridoru Gazze ve Mısır sınırında yer alıyor. Selahaddin Koridoru olarak da bilinen on dört buçuk kilometre uzunluğundaki bölge Akdeniz'den başlayıp Kerem Ebu Salim sınır kapısına kadar uzanıyor. Aynı zamanda Gazze için en kritik geçiş olan Refah sınır kapısı da bu koridor üzerinde bulunuyor. Mısır'ın kontrolündeki Refah sınır kapısı, Gazze'nin İsrail kontrolünde olmadan dış dünyaya açılan can damarı konumunda. Gazze'nin Mısır'la olan güney sınırında yer alan bu kapı, insani yardımların ulaştırılması, yaralıların ve yabancı pasaport sahiplerinin çıkışına izin verilmesi çabalarında hayati önemde olduğunu gösterdi. İsrail yedi Ekim'de Hamas saldırısının ardından yerleşim bölgesini kuşattı. Ardından tüm deniz, hava ve kara erişimini kontrolü altına aldı. Sadece Refah sınır kapısının kısıtlı şekilde açık kalmasına izin verdi. Gazze'lilerin üç yüz altmış kilometre karelik kıyı şeridini terk edebilmelerinin tek yolu burası oldu. Refah kentinden Gazze'ye savaşın başından beri yardımlar ulaşıyor. İsrail'in bu koridoru ele geçirmesi ise Gazze'nin dışarıya açılan tek kapısının kapanması ve yüzde yüz ablukaya alınması anlamına geliyor. Bu da bölgedeki ülkeleri tedirgin eden bir gündem oluşturuyor. Mısır Temsilciler Meclisi üyesi Mustafa Bekri, İsrail ordusunun Gazze ile Mısır arasındaki bölgeyi bombardımana tutmasının ardından sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada İsrail ordusu Mısır ile Gazze arasındaki tünelleri yok etme iddiasıyla bir saldırı başlattı. Bu Mısır ile İsrail arasında krize yol açabilecek tehlikeli bir gelişme. Mısır'ın sınırları kırmızı çizgidir ifadelerini kullandı. Savaş alanındaki başarısızlıklar İsrail hükümetini Mısır'ı Hamas'a yardım etmekle suçlama oyununa teşvik edebilir. İsrail ayrıca Kahire'nin Philadelphia koridorunun statüsünün değiştirilmemesi yönündeki uyarılarını dikkate almayarak bölgedeki askeri varlığını dayatmayı da seçebilir. Bu gelişme Mısır'la olan barış anlaşmasının bozulmaya başlaması anlamına gelebilir. İşte bu da Mısır ordusuna Sina'daki askeri varlığını arttırmak için bir sebep verebilir. Philadelphia koridorunun geleceği Mısır ve Türkiye arasındaki diplomatik temaslarda da ortak bir gündem olacak gibi gözüküyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan on iki yıl aradan sonra ilk kez Mısır'a ziyaret gerçekleştirecek. Mısır Cumhurbaşkanı Sisi ile yapacağı görüşmede Filistin'e desteğin devam edebilmesi için Refah Kapısı'nın güvenliği ana gündemi oluşturacak. Filistin'i destekleyen Mısır ve Türkiye için bu bölgede verilecek tavizler savaşın seyrini değiştirebilir.